Evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi A, C, D vitamini benim kemik gelişimim için çok çok önemliydi. Eğer A vitamini eksikliği olursa bu kemik hasarına neden oluyor ve çocuklarda özellikle kısa boylu bir işte çocuk olmasına neden oluyor. C vitamini eksikliklerinde ise kemik yapımım ve kırıklarımda mesela geç iyileşmeler meydana geliyor. C vitamini de bu açıdan önemli. Şimdi sürekli güneşten aldığımız bir vitaminden bahsediyoruz. D vitamini, D vitamini diyoruz. Çok çok önemli arkadaşlar. Bunlar kemik sertliği oluşumunda önemli olan, büyük bir öneme sahip olan kalsiyum ve fosfat miktarı azalıyor. D vitamini yoksa kemiklerde yumuşama ve eğrilik meydana geliyor. Şimdi çocuklarda geldiği şekil şu şekilde. Çocuklarda raşitizmi, yetişkinlerde ise osteomalaziye neden oluyor. Ve kadınlarda özellikle menopozdan sonra kemiklerde mineral kaybının ortaya çıkması, azalmış kemik kütlesi, kemiklerde kırılmaya işte veya bunlarda bir riske neden oluyor. Bu şekilde arkadaşlar vitaminlerin öneminden bahsedebiliriz. Şimdi bir diğer önemli olan kısım, artık son kısma doğru geliyoruz. Bizim hastalıklarımız var. Kemiklerimizden kaynaklı işte meydana gelen olaylar var. Bir tanesi ilk olarak kırık. Tek tek hani açıklamayacağım. Anatomik olarak hani farklılıklarını biliyoruz ama tek tek yazmayacağım daha doğrusu. Sadece açıklaya açıklaya gideceğim. Şimdi kırıklar arkadaşlar kemik doku bütünlüğünün bozulması. Şimdi eğer benim işte özellikle darbeler ve çarpmalar sonucunda meydana gelen işte kemik doku bütünlüğüm bozuluyor. Dikkatsizlik sonucu mesela çocuklarda inorganik maddenin azalmasına bağlı olarak yaşlılarda yaygın olarak görülebiliyor. Şimdi yaşlılardaki kırıklar daha geç iyileşiyor. Çünkü metabolizma yavaşlıyor. Omurga kırıkları, kırıklar içerisindeki en tehlikeli olan arkadaşlar. Mesela omurga kırıkları. Şimdi zarar görmesini önlemek için tedavi edilmesi lazım arkadaşlar. Yoksa hani bunun birçok hastalığa ya da işte vücudumdaki anatomik bozukluklara sebebiyet verebiliyor. Şimdi bir diğeri ise çıkık dediğim hastalık. Eklem mi yapan kemikler yer değiştirdiğinde aralarındaki olağan ilişki bozuluyor. O zaman eklem mi yapan kemiklerin yer değiştirmesi aralarındaki olağan ilişkiyi bozuyor.
İşte şu şekilde söyleyebiliriz. Hani bazı eklemler ligament yeterince desteklenmemişse, yeterli kas desteğinin bulunmaması nedeniyle çıkığa daha yatkındır. Çıkığın çok fazla görüldüğü eklemlere omuz eklemi, çene eklemi, mesela kalça eklemi örnek gösterebilir. Özellikle bebeklerde görülen kalça çıkıklığı, bu genetik de olabilir arkadaşlar. Tedavisi eğer geç tamamlanırsa ya da gecikirseniz iyileşmeyen kalıcı bir bozukluğa neden olabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer hastalık ise burkulma. Hepimizin başına gelmiştir. Burkulmada ani ve ters bir hareket sonucunda eklemlerdeki ligamentlerin, eklem ligamentlerinin ya da işte çevresindeki dokuların gerilme, yırtılmasıdır. Bir diğeri de arkadaşlar şu şekilde söylüyoruz. Menisküs, menisküs diyoruz sürekli, hani özellikle sporcularda, futbolcularda görülen menisküs yırtılması. Şimdi menisküs arkadaşlar bizim diz eklemini oluşturan kemiklerin arasında bulunuyor. Özellikle işte futbolcularda, atletlerde işte görürsünüz. Mesela futbolcu 2 ay spor hayatına devam edemeyecek gibisinden. Bunlar arkadaşlar ani dönme hareketleri veya dizdeki travmalar sonucu yırtılabilir. Şimdi arkadaşlar bunlar hani menisküs yapısı yarım ay şeklinde kıkırdağa benzer dokulardan yapılmıştır. Menisküsler iki kemiğin hareket esnasında birbirinin sürtünmesini önleme, ekleme yapılan işte yükleri dengeli bir şekilde dağıtma, eklem yüzeylerinin uyumluluğunu sağlama gibi görevler üstlenmiştir. Ama işte siz herhangi bir durumda hani ani dönme, hareket, işte dizdeki travmalar, darbe aldı. Bunlar ne yapıyorsunuz? Yerinden oynatıyorsunuz, zarar veriyorsunuz. O zaman arkadaşlar futbolcuda mesela bu menisküs yırtığı dizde ağrı, işte kitlenme, hareket sınırlılığı ve sıvı toplanması gibi belirtilere yol açıyor arkadaşlar. Genel olarak ameliyat gerçekleşiyor. Bu sayede de iyileşme gözlemlenebiliyor arkadaşlar. Şimdi biz destek ve hareket sistemini tamamladık arkadaşlar. Elimden geldiğince kendi notlarımdan, föyümüzden yararlanarak anlattım. Bir sonraki konumuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.